Selamlar millet, ben Mehmet. Bugün MC oynuyoruz enayilerle. Hoş geldiniz lan.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk abi.
Ne oluyor lan?
Ne oluyor?
Zınk amına zınk.
Oranın durumu vahim.
Kilo.
Hayda. Tımarhaneden kaçmış. Zınk.
Ya bu ne çıkmadı? Aha.
Nerede oğlum?
Abi,
Aha.
Ananı sikim, ne oluyor lan?
Ne oluyor lan? He?
Lan niye beni vuruyorsun?
Lan ne oluyor lan? Lan benim arkadaşım beni vurdu.
Evet.
Ya bizim takımdan bir
Evet.
<laughs>
cacık olmaz ya.
<laughs> Abi biz nasıl bir Burayı vurduk?
Bizim takımdan bir cacık olmaz.
abi dört kişi aynı anda odaklandı.
Allah'ım ya.
Boran bu arada kendi takım arkadaşını vurdu.
Bizim takımdan bir cacık olmuyor ya.
<laughs> Hayır biz
Beni de vurdular.
Zınk.
şeyle abiyle vurduk beraber.
Nerede lan?
Abi bana da salacak bu yıl.
Hayda.
Niye çıkmıyor bir şey?
Zınk. Aha lan gene aynı şey.
Aha.
Hayda.
Gene mi?
AK ver. Lan nasıl ölmedin sen?
Ya
Aa ölmüyor.
yine
Gene.
Bu da kazanıyor ha.
Banlasana bunu ya. Bunu banla ya. Bunda
Abi hile bu arada, hile açmış, banlayayım bunu.
Ban sebebi.
Onur banla bakayım nasıl oluyormuş.
Tamam.
bir ban at bakayım ne oluyormuş.
Hayır. Oldu bu arada.
Kitle bakayım Barış'ı.
Hayda. Zınk.
Hemen abi.
Zınk.
Anla bana.
Zınk. Zınk.
Gene mi aynı şey?
Ne oluyor? Nerede?
Herkes.
Nerede? Nerede?
Kilo.
Allah.
Aha orada.
Fuck be.
İki kişi mi gitti lan? Ne oldu öyle?
Fuck you bro.
O nasıl gülüş lan?
Ben de yiyordum tam
nasıl?
Ne yaşıyor oğlum?
Boran'daydı.
Bora ne diyor?
Hadi AWP oyna.
Ne yaptın? Bu ne Bora? Bora ne oluyor?
Ay.
Ya yine ben öldüm.
Ya oğlum çok açıktayız ya.
Ayıp ayıp.
Abi Onur hile bu arada.
Onur iyiliği kapat lan.
Onur orospudur ya.
Yo.
Ama niye andırıyor acaba?
Bir sana bir de biz alak ya.
Garajları mı var?
Bir de biz alak ya. Böyle olmuyor bak. Ortada da orada.
Ben de hiç alamadım.
Onur o AWP
Hep Boran alıyor abi ya. Boran'ın fuck you.
Aha. Aha aldım aldım hadi.
Aha.
Lan içimden geçti it. Ya bir bana salın ya.
Ah. <laughs>
Böyle oyunun.
Şimdi ne seçsek?
Onur bekle, o AWP'nin borusunu anladım.
Sıkıldım ya.
<laughs> Tamam.
Şimdi uçan tekme atacağım bu kodum.
Uuu.
Ne seçsem? Bu renk güzeldi.
Kim bu?
Renk körü olalım biraz arkadaşlar.
Gel buraya gel. Gel buraya gel, buraya gel. Renk körü olalım.
Allah.
Renk körü olanlar şimdi ortaya çıkar.
Ya.
Hangisi turuncu?
Nerede gidiyor?
Heh, şimdi belli
<laughs>
Ortadaki.
oldu.
Öldürürüm seni he.
Ortadakinde durunca sarımsı oluyor.
Abi.
Yok.
Aha turuncu mu?
Aha.
Bu.
Hayır hayır, sarı sarı. Sarıymış sarıymış.
<laughs>
Sarı gidin.
Öldürürüm seni bak ya.
Atlayın aşağı, atlayın.
<laughs> Şımarıyor ya, şımarıyor.
Öleceğiz şimdi.
Ban sebebi.
Lan ben nasıl öldüm?
Salak.
Salak.
Bak atlayın aşağı, atlayın.
<laughs>
Lan çık çık sarı. Salaklar renk körleri belli oldu.
Hayda.
Ben de yanınıza geliyordum ha.
Hile.
Renk körleri belli oldu.
<laughs>
Sarı.
Hangisi abi?
Sarı.
<laughs>
Renk körüne bak.
<laughs>
Kim alacak?
Ay.
Körüm.
Alak kazanır.
Abi bura fatality oldu.
Hayır.
<laughs>
Zırt lan.
Hayır.
Zırt.
Üstünde kal.
Kudur.
Kolaydı. Ne oluyor lan?
Tam atlarken öldü.
Ben niye öldüm oğlum?
Abi 3-1.
Hayda CG.
Sıcı.
Onur bir restart.
Ama bir
Onur bir restart.
Yo tersten oku 3-1 kardeşim.
Restart atayım ha.
Ne 1-3?
Hayda.
Yo.
Yo 0 0
Tersten oku.
Kavga
0 0. Sen yalan atıyorsun.
0-0 oldu şimdi.
Güm.
Oğlum bir kere de
Onu söyleme.
Yalan atmaya utanmıyor ya.
ben alayım. Bir kere aha çık çık ben alayım bir kere. Çık ben alayım bir kere.
Ben.
Lan çık.
Gel buraya.
Ya.
Ne?
Haha, yine ben aldım.
Ya
Bak.
Lan bir ben alayım, videoyu ben çekiyorum itler.
nasıl ya?
Bak. Bakın bakın.
Abi içimden geçti o şey benim.
Şşt.
O ne?
Kafama.
Yukarı bakın enayiler. Şşt.
Sen bana enayi mi dedin?
Hayır abi sana demedim yanlış.
Mehmet abi ne diyor?
Arkadaşlar diğer videolarda Boran yoksa bilin ki ölmüştür. Aa, at kafası.
Abi sana demedim.
At kafası.
Kim dedi?
Lan bu ne? At
Lan
Neredeyiz lan biz?
kafalılar.
at yarra.
At kafalılar. <laughs>
At yarra ne yapıyor? Çık lan çık.
Elimize silah tutuyormuş gibi gözüküyoruz.
Valla banka soyguna gidiyoruz at olarak.
Bu ne?
Ne oluyor lan?
Ne bu?
Ne oluyor lan?
Silah.
Aha.
Ne yapıyoruz yani ama?
Aa şey lan şey bu.
Aa,
Ya.
Ne oluyor?
sen öldün mü?
Nereden silah aldınız?
Aa kafama geldi.
Bunlar var ya.
Hunger Games lan bu. Bırak onu. Eller havaya. At yarra ne vuruyorsun beni?
Sadece pompalı var bu arada.
Ya canım at.
Hayda.
Aa.
Sadece pompalı var.
Benim iki canım var bu arada.
Takım arkadaşım beni vurdu. Böyle bir şey olmaz ya.
Pompalayacaklar şimdi.
Nerede lan o?
Oy.
Takım arkadaşım beni vuruyor ya.
İki canım, iki canım var. Vuramadın Kamil.
Boran al küp şeker. Yersin.
<laughs> Al küp
Arkanda arkanda arkanda.
Orhan'ın iki canım var.
Al işte birbirlerini yormuyor.
Sol sol kulağına sokayım.
Bak kör. Ananı sikeyim.
<laughs>
At yarakları öldü arkadaşlar.
Ya, sniper gibiyim. Pompalıyla.
Ya.
Sniper. <laughs> O amına koydum at kim ya? Aramızda at var oğlum, gizli gizli saklanıyor.
<laughs>
Bura abi.
Hadi gel.
Abi hacker'ım gibi kişnerim.
Aha aha.
Ne, dur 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 sal bana. Ya bak
Devamını getiremiyorum.
Aha.
içimden geçti bak.
Sal.
Ya bir bana salın, videoyu ben çekiyorum.
<laughs>
Allah'ım ya.
Boran gel be Boran.
İzleyiciler şimdi size kaymaz mı?
Boran neredesin?
Hop.
Ha?
Yorumlarda Onur'a sövüyoruz.
Arkadaşlar
Başka birini bulamadık mı?
Abi benim bıçağım gözüküyor.
yorumlara küfür yazınca siliyor ama YouTube. Ananı sikeyim. Aha.
Aha.
Aha yine aynı yer.
Aha.
Aynı şeyleri açan mal kim ya?
Renk körü olacak.
Ben bıçak yiyorum. Birinde bıçak var.
Hangi renk? Ne yapıyor oğlum?
Ya o vurma.
Aa Boran.
Bıçak atma, bıçak atma.
<laughs> Bende niye var bu?
Bıçak atma, çık beyaz.
Aa beyaz. Beyaz.
<laughs>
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 Olur bıçak atma, şey Boran bıçak atma kimse.
Şu sarı ve yeşilleri göremiyorum ben niyeyse.
Mavi.
Hayır, alın beni.
Abi ne
Mavi mavi masmavi.
Aga be.
Gözlerim
Gözlerim boncuk.
Boran.
boncuk mavi.
Boran.
Efendim abi.
Boran bıçakla vur. Boran deş onları.
Hayır.
Deş. Hayır.
Kırmızı kırmızı. Deş onu.
Deş onu da deş, onu da deş.
Boran kaç. Aa. Aa. Helal lan, kazandık anasını.
Ay kazandım.
Kazandı.
Hehe.
Ulan ya.
Şişlerim oğlum size adam olun.
Helal lan Boran. Yapıyorsun.
Boran da bıçak oldu şansa ya.
Tabii. Ya bu kadar da. Abi şans değil, ben onu kaçak soktum.
Hop.
Hayda, götüne mi soktun lan, doğruyu söyle.
Hayda.
<laughs>
Götünden çıkarttın.
Hapishane soktu.
Nerede nerede nerede? Sal bana, sal
Hapishane.
Nerede nerede nerede
bana, ben alayım, ben alayım.
Aha gel.
Ben alayım.
nerede nerede?
Ya,
Ben alayım diye etrafında döndü bak.
Nerede?
Ben aldım oğlum.
ya şimdi
Aa.
Alıp da kaçtı. Ne seçsek? Oğlum çok da oyun yok ki burada.
Az var onun.
Bu ne?
Hep renk kaçtıkları için.
Salaklar çünkü.
Hadi hadi.
Aa bu ne?
Hayda böyle.
hayda.
Aa, labirent.
Hunger Games, Hunger Games.
Aa ben bunu biliyorum.
Gel.
Ben Onur'u
Ne yapacağız abi bunda?
Kutu olacak.
takip ediyorum ben. Hiçbir şey
Bir
Hunger Games.
bilmiyorum.
şey diyeyim mi? Ben bu map'in videosunu önceden izlemiştim, o yüzden biliyorum.
Dur dur oğlum, ne reklam çekiyorsun it?
Reklam çıkıyor lan.
Ben bu map'in videosunu önceden izlemiştim dedim. Direkt ben.
Aa, bana niye sıkıyorsun lan manyak?
Arkamdan geliyor biri.
Abi bende silah yok.
Kimden izlediğini herkes biliyor.
Burak bana niye sıktın manyak?
Oğlum bende silah yok.
Bende de yok.
Abi tepelerden alıyorsun.
Dur lan dur, bana sıkma.
Abi Burak'ı kaçırdı.
Ya abi ne yapıyorsun?
Arkadaşız oğlum biz, dur.
Tepede
Oğlum biz takımız.
Abi.
Burak beni öldürdü.
Abi bunu al. Al abi. Abi al.
Oy.
Dur aldım dur.
Abi.
Kafa.
Bak Maraz Ali oğlum.
Lan niye vuramıyor?
Maraz
Abi al Maraz.
Abi Burak beni öldürdü.
İzleyiciler kör oldu.
Abi Burak'ı reportlayalım, Burak'ı beni öldürdü.
Burak seni mi öldürdü?
Hemen raporluyorum.
Ben dosta yaptım
Ya
Oyun bozanı
abi.
neredesiniz?
görüşü nişanı ise diğerlere report.
<laughs> Ne yapıyorsun hiç? Kime reportluyorsun sen?
<chuckles> Oyun bozanlık.
<laughs> Buray.
Ay ya.
Hayda.
Abi Maraz öldürdün.
Burak'ın kafaya gömdüm bir tane. Nerede oğlum bu?
Hemen abi geziyorum hepsi.
abi geziyor, atlıyor, zıplıyor. Bak aşağıda.
Nerede işte aşağıda?
Ayıp ayıp info ya. Hile sayılmaz.
Bir kes lan.
Saylanar. Şimdi kicklerim görürsün ha.
Aşağıda dedik zaten.
Arkanda abi.
Sen bir
Nerede lan?
Abi arkan. Abi arkanda. Vur kafasını abi, helal abi.
Amına koyduğum.
Uy. Abi hile açık kalmış, kilitleniyorsun.
Aa SSC geldi. Ne? Amına. Amına.
Aha abi bende bıçak var.
Hayda.
Alın bıçaklarım lan.
Hayda. Zınk. Aha aldım
Aa.
Sen kim bıçaklıyorsun lan?
aldım aldım. Gel buraya gel buraya.
Kaçma.
Gel buraya.
Ben alacağım.
Sal onu sal onu.
Aa ben aldım.
geldim, geldim, geldim.
Aa ben aldım.
Ya orospu ya.
Aa.
Ne oluyor lan?
Random atayım mı? Random basayım mı?
Bas.
Bas bakayım ne oluyor.
Random bas.
Oğlum nasıl basabilirsin ki?
Gider şimdi renk gelir ha.
Aha bu ne?
Bu ne lan? Aa parkur.
Bu ne lan?
Hele bede hede bede hede bede hede bede hede bede.
Uy, ne dev.
Beyler durun, takım arkadaşıyız biz.
Abi hasar yemiyoruz bu sefer.
Lan geldi geldi, yardım edin.
Çok vurdum, çok vurdum.
Aldım abi, aldım.
Sallıyorum.
Ya Onur AFK hile.
Oo, Mondurbut AFK.
Abi 3 kill de almayan ne bileyim yani.
Onur.
Evet. De de.
Evet iyi. <laughs> Amına kodum rahat ağzı.
<laughs>
Can çekişti. Aha dur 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 dur. Dur dur.
Aha gel.
Düştü, düştü.
Gel buraya. Amına kodum.
Hayda.
Random hangisi?
Kim aldı? Abi soru işareti olan.
Hani nerede o amına? Hah gördüm.
Bir dakika.
Biz şimdi naneyi yemedik mi?
Şimdi randomdan bir dalağınızı böbreğini çırpayım da.
E'ye basın.
Şu beni bloklayan terbiyesiz kim ya?
Lan ne oluyor?
Ne?
Bu benim
Bu ne?
Bak AWP verecek gene bak.
içimdekiler kim?
Kesin.
Ulan öldüm.
Aha. Mesut komiser.
Uy. Mesut komiser.
Komiserim. Aileyi sikiyorlar.
Hayda.
Hades ayrıldı.
Abi
Komiserim siktim adamı. Komiserim bir dakika, buraya atlanması. Ananı sikeyim uçuyor.
Aa, karşıya geçiliyormuş.
Oğlum zıplamayan aklımıza.
öldüm ben.
Ha.
Aa kovboy sikiyorlar. Kovboy sikme şarkısı bu, biliyorum ben bunu.
Ben bir daha onu açacağım. Sardı.
Boran nerede ya?
Aha
Aha.
Ya.
hayır hayır hayır.
Ya orospu.
Herkesi vurdum ben.
Hep bu kadar.
Aa random bastım gene bu geldi.
Hayda.
Yalan.
Vallahi random bastım.
Video.
Hayır.
Arkadaşa katıl.
Lo.
Lobiye katılıyor.
Amına amına.
Kıtılıyor.
Ben bunları dövmeye gidiyorum ya, bunlar çok oldu.
Lo.
Birisi benim takım arkadaşım <laughs> salak.
Düştüm düştüm.
Zınk zınk.
Havada nasıl mermi gidiyor ya?
Hava giy.
Zınk zınk zınk.
Hello. Hava giy.
Hava gibi. Zınk amına kodum bu.
Hava giy.
At ağızlı buğru.
Hayda.
Abi Boran dedin zannettim biliyor musun?
<laughs> Hayda.
Ay be.
Aa,
Sen gene de efendim de düştü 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 düştü.
Lay lay lay.
Aha çıktı. Ben alacağım.
Ya içimden geçti orospu çocuğu.
Abi kill çekin de ben de geleyim. Kill çekin kill.
seçemedim.
Yo ağla Boran.
Bir dakika, ne açayım? Bunu açayım.
Konuşma lan sen fazla.
<laughs> At kararı.
Abi dur. Abi aşağı bak. Abi aşağı bak.
Random bas.
Yaptım ama be.
Aa bu ne? Aha.
Bu Boran'ın götüne girsin.
Abi bu ne?
Bu ne?
O
Bu ne abi?
Bu şey
Boran'ın götünden çıktı.
Bora'nın
Bu çok uzun.
Hayda.
Space'e basamadım. Space'e basamadım.
Bunu bloklayan terbiyesiz kim?
Salak.
Abi.
Ya ben orada niye ölüyorum her seferinde?
Hayda. Abi bak böyle aşağı iniyor bu.
Elektrik var. Elektrik.
Aa, ben malı.
Yok abi estağfurullah.
Hayır. Sen malsın oğlum.
Şey map'in şeyi, map'in mallı.
Evet abi map mal.
Yok.
Ay.
Map'in suçu. Map yapımcısının suçu.
Aa, düştü düştü düştü.
Aha tık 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 tık.
Aha. Ben alacağım.
Ah, aldım hadi yürüyün. İçinize hadi.
Ay abi dur, gözlerimin içine bak öyle seç.
Bakayım.
Yalan söyleme gözler.
Bana bak. Yukarı bak oğlum. Nereye bakıyorsun?
Abi video iptal mi?
Abi
Yukarı bak, görmüyorum seni.
abi buradayım abi.
Lan gözlerime bak.
Burak damal da üstüne çıkayım.
Hayda.
Neyse ben gidiyorum ya, bu gözlerime bakmıyor şeref.
Ne yapıyorsun lan sen?
Dur üstüne çıkacağım, eğil eğil.
Hayda aşağıda sevişiyorlar.
Hayda.
Boran seni buldum burada.
Al işte
Yeni mi bu?
Bak göster.
random açınca bu çıkıyor amına.
Mesut Komiser.
Hayda.
Salın beni, salın beni.
Hey.
Allah uçuyorum.
Amına koduklarım. Bekle, bekle. Bekle geliyor. Ay, düşeceğim, düşeceğim. Araba istiyor amına kodum. Nerede o? Nerede o?
Ya geçen videoda motor sürmüştüm.
Aa öldü aptal. Nereye gidiyorsun?
<laughs> Ben aşağı uçtum abi.
Amına amına amına.
Benim mermilerim havada gitmiyor.
Abi. Ben kaldım. Her zamanki gibi en son ölen ben olduğum için. <laughs>
Shut the fuck up, sık kafayı.
Bak o Negev verdiği şey gelecek. İzleyin biraz.
Tık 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 tık.
Sen ağzını açma.
Tık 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 tık.
Aha.
Ay beni çıkamadım.
<laughs> Ne oluyor lan? Birinin götüne bir şey
Haha.
Şey
tutturuyor.
O ne lan?
ya.
Random nasıl açıyoruz random?
Kim bağırdı öyle?
Abi baronu baron.
Random mı? Hemen orada soru işareti.
Random seç.
Nasıl seçeceğim?
Orada soru işareti bak.
Soru işaretine bas. Tamam.
Aa burada da soru işareti varmış.
Bak burada
Ne acayip
Salak.
Evet abi bak Boran.
bir şey.
Boran bak bak hareketlere bak.
Abi Boran'ı banla lütfen.
Hayda.
Bu ne?
Oha Negev.
Boran tara şurayı. Boran şurayı tara.
Negev.
Ayda abi köprü altı sıcı sıcı.
Hayda. Boran adını şimdi burada değiller. Aa ben gidiyorum. Hayır ananı sikeyim.
Ha bak.
Ehe.
Abi 12 vurdum alırsın. Ay Buğra 12 vurdum aldın böyle.
Yarra aldı. Burayı
Ehe.
Abi Buğra böyle alamıyor musun?
bıçaklamayı
Ciddi misin moruk ya?
Amına koyayım, kıza dönüştü.
Ya orası
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik.
Bu altındaki kim?
Burada Bora'nın tamamına koyayım. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Ya, teşekkürler abi.
Var mı demek istediğiniz bir şey?
Like atın, abone olun.
Like at.
Lek lek lek.
Like.
Yorum atın.
Niye?
Videoyu paylaşın.
Hadi iyi günler.